Teknoloji, bilişim o kadar hızlı ilerliyor ki inovatif olmamız çok önemli. Yani yenileyemezsek, kendimizi yenileyemezsek bu bireysellikte de böyledir, endüstride de böyledir. Şimdi siz buhar kazanı yapıyorsunuz. Bundan 20 sene önceki teknolojinizi devam ettirip yenileyemezsiniz. Hala o fantinilerle seviye kontrolünü yapmaya kalkarsanız, otomasyon, bilgisayar destekleri olmazsa, adam bundan 30 yıl önce 72 saat insansız, kesintisiz işletim yaparken biz bugün hala manuel sistem yaparsak bir yere gelemeyiz.
Saat o.
Tabii o zaman ne olur? Fabrikalarımız kapatır, üretimimiz düşer. Şu anda dünyanın en büyük şirketleri, üretimleri bildiğimiz o halı, demir, çelik vesaire değil. Yazılım. Değil mi? Bilgi, yazılım vesaire.
Evet. Otomasyon.
Yani onun için gene Atatürk'ten dem vuracağım. Yani ne diyor? Hayatta en gerçek yol gösterici bilimdir, fendir diyor. Onun dışında yol gösterici aramak gaflettir, dalalettir, hatta hıyanettir diyor. Yani dünyada başarılı olan ülkelere bakıyorsunuz, herkes bilimle ilerliyor. Bu işin başka yolu yok.
Buraya Gürcan Bey'in yanına geldik. Gürcan Bey makine mühendisi. Bizim sektörün öncülerinden. Gürcan Bey'le çok uzun süredir tanışıyoruz. Sanayiye, organize sanayisine, yani piyasadaki birçok yerde adı ve ismi vardır. Yıllarca üniversitede bu tesisat üzerine, arıtma işleri üzerine eğitim vermiştir. Yani bizler için çok kaliteli. Bu yüzden ilk duraklarımızdan birisi. Mevcut piyasa düzeninden bahsettik. Piyasalarda şu an işlerin az olduğu, durağanlığın olduğu, bankalardaki faiz oranlarının çok yüksek olması, hatta ve hatta bankaya gidilse bile bize bir miktar para ver dediğimiz zaman bankalar ödenek yok, para yok deyip bizlere para veremiyorlar. Yani bu da bizim işlerimizi ciddi anlamda zorladı. Hatta çok değerli olan Ökkeş Ustam organize sanayi bölgesinde birçok fabrikanın kapandığını dile getirdi. Yani şu anki mevcut piyasa düzeninde insanlar ayakta kalmakta gerçekten zorlanıyorlar. Kaç yıl oldu Gürcan Bey? Firmada evet.
Şirket 30 yıl.
30 yıllık bir firma biraz daha köklü oluyor ve sarsılması zor oluyor.
Yaklaşık.
Çünkü 30 yıllık bir müşteri kitlesi. Ama gençler üzerine bayağı konuştuk. Şu an bir firma açsa ve iyi de bir mühendis olsa dahi ayakta durması, işletmesi bence imkansıza yakın ve zor.
Çok zor.
Yani çok zor, inanılmaz zor bu piyasaya girmek.
Çok zor.
Yani bizler niyeyse bir noktaya geldik, bir şeyler yapabildik ama ülkenin daha ileriye gidebilmesi için sadece bizler değil, Gençlerin de bir şey yapması lazım. Onların da ilerlemesi lazım ki bu bayrak değiş tokuşu devam etmesi lazım. Bayrağı sadece biz elimizde tutarak gidersek bu olmaz. Biz kendi alt versiyonumuzu yetiştireceğiz. Onlar da kendi altlarında olan versiyonları yetiştirecekler. Bence ülkenin kalkınması ilk başta eğitimden geçiyor. Eğer eğitim, sağlıklı bir eğitim, sağlıklı bir öğretim olursa ülkede kalkınır, sağlıklı insanlar da ortaya çıkar, güzel mühendisler, güzel doktorlar, güzel öğretmenler çıkacaktır. Ama bunun için hepimiz elimizi taşın altına koyacağız. Hepimiz mücadele vereceğiz ve bu savaşı inşallah hep beraber kazanacağız.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık bu arada hepinizin. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim Gürcan Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Çocuklarda böyle bir isteksizlik, böyle bir ne bileyim kendini yitirmiş gibi, böyle her şeyden soğumuş gibi davranıyorlar ve mutsuzlar. Yani 25-30 yaşına gelmiş bir çocuk birçoğu babasının annesinin eline bakar olmuş, bir işe güce veyahut da bir yola girememiş hala. Geleceği de karanlık bakıyor ve gözü de bir şeyleri alamıyor. Neye elimi atsam orada diyor duracağız, kapalı kapı çıkacak karşıma deyip geri çekiliyor. Birçoğu bunu görüp işte KPSS ile devlet işlerinde, devlet dairelerinde bir yere girebilir miyim moduna geçmiş durumda. Oysa ki bizim gençlerimizin tam tersi devlet dairesinde değil de üretime yönlenmesi lazım. Üretim yapması lazım, teknolojik gelişmeler yapması lazım. Kendilerini bu şekilde geliştirmesi lazım.
Bağımsız Milletvekili Adayı Erhan Bakırcı'nın ekibi olarak Erhan Bey ile bugün Giga Teknoloji Sistemleri firmasının sahibi Gürcan Bey'i ziyaret ettik. Gürcan Bey'den destek istedik. Gürcan Bey'in değerli fikirlerini aldık. Az önce de Gürcan Bey konuştu. Konuşmasındaki bütün fikirlerine katılıyorum. Türkiye şu anda ekonomik bir darboğazda. Herkes bundan çıkmanın planlarını yapıyor. Ülkenin bu darboğazdan çıkması için ihracat ve üretim şart. Yani üretim derken sadece sanayi malı üretiminden bahsetmiyorum. Turizm sektörünün gelişmesi şart. Tarım sektörünün gelişmesi şart. Tarım makineleri sektörünün gelişmesi şart. Bunlar yan yana geldiğinde Üretim fazlalaştığında, ihracat fazlalaştığında Türkiye'nin bu darboğazdan çıkacağına inanıyorum. Erhan Bey'le beraber sivil toplum kuruluşlarını ve değerli iş insanlarını ziyaretlerimiz bundan sonra da devam edecek.